Bugün tekrardan hızlı özet serisiyle sizlerleyim. Ve bu videoda Ben 10 Omniverse'ün 6. sezonunda sizlere özetleyeceğim. Bu aralar hızlı özet videolarını fazla sık atmaya başladım. Çünkü artık Ben 10 Omniverse'ü bitirmek istiyorum. Adamlar 8 sezon yapmış. Kaç tane video yaptım hala bitmedi. Yani o sebepten sık atmamdan dolayı rahatsız olan arkadaşlar varsa kusura bakmasın. Ama çoğunuzun beğendiğini düşünüyorum ben aslında. Neyse, lafı uzatmayın. Videomuza geçmeden önce eğer videoyu beğenir ve kanalımıza da destek olmak isterseniz sadece 2 saniyenizi ayırıp video like atabilir ve kanala abone değilseniz de abone olabilirsiniz. Şimdiden teşekkürler. Artık lafı daha da fazla uzatmadan şimdi videomuza geçelim efendim. Ben 10 Omniverse'ün 6. sezonunun 1. bölümünde Ben 10 karşımıza saati olmayan versiyonuyla çıkıyor. Yani ne hikmetse bu bölümün başında Ben 10'in saati yoktu ve hayatını normal insanlar gibi yaşıyordu. Hatta Gwen'le bile artık o eski Ben 10 gibi yakın değillerdi. Sanki paralel bir evrende gibiydik. Tam neler oluyor oğlum bu dizide dediğimiz anda Ben Tennyson gece vakti dışarı çıktığında karşısına Ben Tennyson çıkıyor. Yani Ben 10'in karşısına kendi olan başka bir versiyonu çıkıyor. Ama karşısına çıkan bu Ben 10 anladığım kadarıyla biraz kötüydü çünkü bizimkiyle dövüşmeye başladı. Ve sonrasında gölge hayalete dönüştü. Ve diğer Ben 10 de aman tanrım dostum bunu nasıl yaptın dedi. Meğerse bu Ben 10'in diyarında bu tür olağan dışı olaylar veya uzaylı vakaları pek de olmuyormuş. Yani en azından normal insanların bunlardan pek de haberi yokmuş. Ve bu diyardaki Ben Tennyson da aynı sizin bizim gibi normal bir insandı. Ben Tennyson'ın olabilecek tüm versiyonlarında, tüm diğer boyutlardaki Ben Tennyson'ların hepsinde birer Omnitrix vardı. Ama sadece bu boyuttaki Ben Tennyson'da Omnitrix yoktu ve uzaylılardan da bir haberdi. Bölümün ilerleyen sahnelerinde de başka boyutlardaki kötü Ben Tennyson'lar bu boyuttaki Ben Tennyson'a saldırmaya başlıyor. Adeta tüm boyutlardaki kötü Ben Tennyson'lar bu Ben Tennyson'ı yok etmek için oraya gelmişti. Omnitrix'i olmayan Ben Tennyson bu kötü Ben Tennyson'lardan kaçarken onu bir mahalle arasında bizim normal iyi olan Ben Tennyson'cığımız buluveriyor. Ve ikisi birden kötü Ben Tennyson'lardan kaçıp Doktor Profesör Paradox'un yanına gidiyor. Meğerse Ion karakteri ve Vilgax kötü amelleri için birleşmişlerdi. Ve diğer boyutlardaki kötü Ben Tennyson'ları toplayıp kendilerine kötü Ben Tennyson'lardan oluşan bir ordu kurmaya çalışıyormuşlardı. Ama bu boyuttaki Ben Tennyson'ın Omnitrix'i yoktu. Yani diğer tüm boyutlardaki Ben Tennyson'ın Omnitrix'i olması ama bu boyuttaki Ben Tennyson'ın Omnitrix'i olmaması Omnitrix'siz Ben Tennyson'ın belirsiz olmasına işaret ediyormuş. Yani onun belirsiz olması da Vilgax'ın planlarında da belirsizlik oluşturuyordu. Bu sebepten tüm belirsizlikleri ortadan kaldırmak için Omnitrix'i olmayan Ben Tennyson'ı yok etmeye gelmişlerdi bu boyuta. Yani aslında o Ben Tennyson'ın hiçbir suçu yoktu. Tek suçu Omnitrix'i olmamasıydı işte. Neyse, daha sonrasında kötü Ben Tennyson'lar ve Vilgax bizim iyi Ben Tennyson'a ve Omnitrix'siz Ben Tennyson'a saldırıyor. Ama tam o anda Profesör Paradox diğer boyutlardaki tüm iyi Ben Toplayıp onlara yardıma geliyor. Bu savaş sırasında Vilgax, Omnitrix'i olmayan Ben Tennyson'ın zaman boyutu hariç diğer tüm zaman boyutlarını yok edecek Chrono Sapiens zaman bombasını patlattı ve diğer tüm zaman boyutlarını yok etti. Ama Omnitrix'i olan bizim normal Ben Tennyson'ımız bu bomba yüzünden tam yok olurken onun Omnitrix'i olmayan Ben Tennyson'a geçti ve artık bu boyutta da bir Omnitrix var olmuş oldu. Ardından tüm diğer Ben Tennyson'lar yok olduktan sonra Vilgax bu boyuttaki Ben Tennyson'a saldırmaya başladı. Ama bu savaş sırasında Profesör Paradox bu Ben Tennyson'ı oradan kaçırmayı başardı ve tüm olanları ona daha detaylı anlattı. Ve tüm bu sorunları çözmek için bir plan yaptılar ve bu şekilde bu bölümde bitti. Diğer bölümde geçtiğimiz bölümün devamı anlatılıyor. Bu bölümde Ben Tennyson ve Profesör Paradox her şeyin başladığı o ana gidiyorlar. Yani Ben Tennyson'ın saati bulduğu o ana. Bildiğiniz gibi bu Ben Tennyson saati hiç bulamamıştı. O sebepten bu boyuttaki Ben Tennyson'ın da geçmişte saati bulmasına vesile oldular. Ve o da saati buldu. Hemen bunun ardından yeni zaman gerçeklikleri oluşmaya başladı. Ve diğer boyutlardaki iyi Ben Tennyson'ları tekrardan toplamaya başladılar. Ve onlarla bir iyilik gücü takımı oluşturdular. Hemen ardından Vilgax'ın her şeyi dağıttığı, her şeyin içine ettiği o zamana tekrardan geri gittiler ve Vilgax'la dövüşmeye başladılar. Bunun ardından Ben Tennyson Clockwork yani Chrono Sapien uzaylısına dönüştü. Ve tekrardan tüm zamanı geri aldı. Ve bombanın yok ettiği her şeyi de geri almış oldu. Yani bombanın tüm etkisini geri sardı ve tekrardan her şey normale döndü. Ben Tennyson Clockwork uzaylısıyla diğer tüm kötü benleri de geldikleri diğer kendi boyutlarına gerisi geriye yolladı. Hemen bunun ardından Vilgax'ı da bir güzel dövdüler ve bu bölümde bu şekilde mutlu mesut bitmiş oldu. Bir sonraki bölümde Kaptan Nemesis, Kanguru Komando ve o zengin çocuk Billy miydi neydi ismini de unuttum ama montajda görüyorsunuzdur büyük ihtimalle. İşte bu üçlü takım Ben Tennyson'ı yok etmek için bir araya geldi. Çünkü bildiğiniz üzere bu üçünün de Ben Tennyson'dan zamanında çekmişliği vardı. Tabi hak etmediler mi derseniz hak ettiler. Ama sonuçta onlar kötü adamlardı ve kötülüklerinden asla vazgeçmeyeceklerdi belli ki. Bu bölümde bu üçlü takım paralı kötü adamlar tutup onlara rolden kötülük yaptırıp kendilerini süper kahraman gibi gösterip kendi tuttukları kötü adamları gidip dövüp yakalıyorlardı. Ve bu şekilde insanlara iyi bir imaj çiziyorlardı. Bunun yanında Ben Tennyson'ın da imajını zedeliyorlardı. Çünkü kendilerini çok şefkatli, çok iyi süper kahramanlar gibi gösterip Ben Tennyson'ı da beceriksiz biri olarak lanse ediyorlardı. Tabi bundan dolayı Ben Tennyson da hiç memnun değildi. Bu zengin velet Bill Haranguel ile birlikte bir iş ortaklığı yapıyordu. Bill Haranguel bildiğiniz gibi Ben Tennyson'ın sürekli kötü haberlerini yapan o elemandı. Bu herifi her gördüğümde yüzüne bir tane yumruk patlatmak istiyordum. Neyse işte zengin veledimiz bu adama sürekli kendinin güzel haberlerini yaptırıyordu. Daha sonralarında bu üçlü takım bizim Ben Tennyson'a kuytu bir köşede saldırmaya kalkıyor. Ama Ben Tennyson da tabi onların ağzının payını veriyor. Bölümün ilerleyen sahnelerinde Ben Tennyson onları sinsi laflarıyla birbirlerine düşürüyor. Ve en nihayetinde bu dangalak takımı birbirleriyle dövüşmeye başlıyorlar. Çünkü her biri takımın lideri olmak istiyordu ama hiçbir şekilde de anlaşamadıklarından ötürü bunun yanında Ben Tennyson'ın da onları kışkırtmasıyla birlikte birbirlerinin ağzının içine ettiler.
Ardından tüm dünyada bunları gördü tabi ve bu şekilde de kötülerin kaybettiği ve iyilerin kazandığı bir son oluverdi. Bir sonraki bölümde tesisatçılar üstündeki null boyut yani hiçlik boyutu portalı kendi kendine çalışmaya başladı. Bunun ardından tüm üst alarma geçip silahlarla birlikte portalın yanına gittiler ve hazır ol beklemeye başladılar. Çünkü içinden ne çıkacağı belli değildi. Ama portalın içinden sonradan routerlar çıktı. Bu elemanlar da aslında tesisatçıların null boyuttaki uzantılarıydı. Yani onlar da birer tesisatçıydı. Ama biraz karanlık versiyondan. Çünkü bu elemanlar aslında geçmişte insanlardı. En azından çoğu. Ama null boyutta yaptıkları bazı deneyler sonucunda kendilerini uzaylı DNA'larıyla birleştirdiler ve fazlaca güçlü karakterlere büründüler. Bu sebepten tesisatçılar da onlara dokunamıyordu. Çünkü routerlar normal tesisatçılardan biraz daha kıdemliydiler ve emir yetkileri yüksekti. Meğerse routerlar Kevin Levin'i almak için gelmişlerdi. Ama kimse Kevin'in yerini onlara söylemediği için milletin zihnini okumaya başladı routerların başındaki o eleman. Ben Tennyson tam onların ağzını burnunu kırmaya kalkışmak istediğinde büyük babası ona engel oldu. Çünkü dediğim gibi routerlar fazlaca rütbeli kişilerdi ve bu sebepten tesisatçıların onlara pek de dokunma yetkisi yoktu. Neyse sonrasından büyük baba Max routerları oyalamak için tesisatçı üstünde tuttu. Kevin'in yerini onları bulmakta yardım edeceğini söyledi ama tabi numaraydı. Ben Tennyson da hemen gizli gizli Kevin'a oğlum bak seni bulmaya gelen değişik uzaylılar var, kaç bu diyardan demek için gizli gizli gitti. Tabi giderken routerlardan birkaç eleman Ben Tennyson'a saldırdı ama Ben Tennyson tabi gene de kaçmayı başardı. Ben Kevin'in yerine gidip onu uyarmayı başardı ama tam uyarırken de Looter'lar oraya geliverdi. Aralarında olan küçük sürtüşmenin ardından hemen arabayla oradan kaçmaya başladılar. Sonrasında Kevin Ben Tennyson'a tüm hikayeyi anlatmaya başladı. Meğerse Router'lar null boyutta yaptıkları deneylerde, yani uzaylı DNA'sıyla insan DNA'sını birleştirmek için kullandıkları o yöntemin asıl kilit noktası Kevin Levin'di. Çünkü Kevin'i uzaylı DNA'sıyla insan DNA'sının arasında geçiş yapmayı, yani uzaylı DNA'sının insan DNA'sına aktarımını sağlayan kilit nokta aslında Kevin Levin'in ta kendisiydi. Bu sebepten de onu tekrardan almaya geldiler. Meğerse Ben 10 Alien Force serilerinde gördüğümüz ateş topu insan falan vardı, bir tane zenci bir herif. Veya şimşek kız vardı, dört kol vardı, onlar da tesisatçı çocuğu falan olduklarını söylüyorlardı. Aslında o karakterlerin hiçbiri melez karakterler değilmiş. Tabi melezler ama bu güçleri yani doğuştan falan elde etmemişler. Meğerse onların hepsi bu deneylerin sonucunda çıkan insanlarmış. Routerlar onların hafızalarını silmiş ve onların kafalarına böyle bir hikaye yerleştirmişler. Yani aslında hepsi Router'ların onların kafalarına soktuğu o hikayeyi gerçek zannediyordu. Ama aslında sadece hepsi bir deneyin ürünüydü. Neyse sonrasında Kevin'i ve Ben Tennyson'ı bu herifler yakalıyor ve tesisatçı üstüne götürüyorlar. Ardından Kevin'i alıp hiçlik boyutuna geri dönmeye çalışıyorlar ama tesisatçılar ve Ben Tennyson buna karşı gelip onlarla savaşmaya başlıyor. Bu savaşın sırasında da Kevin ortalıktan kaçıp gidiyor. Çünkü asıl plan buydu. Ortalık karıştıktan sonra Kevin kaçacaktı. Ve kimse de nereye kaçtığını bilmediği için o eleman bizimkilerin zihnini okusa bile nerede olduğunu bilemeyecekti. Neyse Kevin'in kaçmasıyla birlikte de bu bölümde sonlanıyor gibi bir şey. Bir diğer bölümde Ben Tennyson ve Rook Bay Smoothie'nin önündeyken bir anda gökyüzünden Alien X'ler geldi.
Ve onu evreni tekrardan yaratmak suçuyla suçladılar. Biliyorsunuz bir bölümde bir bomba patlamıştı ve tüm evren yok oluyordu. Bunun ardından da Ben Tennyson Alien X'e dönüşüp tekrardan tüm evreni baştan sona yaratmıştı. Tabi ufak tefek hatalarla. Ama bunu bir nevi biraz kafasına göre yaptığı için Alien X'ler onu suçladı ve galaksiler arası bir mahkemeye çıkarttılar. Daha sonrasında Ben Tennyson kendisine bir avukat aradı ve gri madde ırkından olan bir avukat çağırdı kendine. Neyse, daha sonrasında Ben Tennyson'ın suçlu olup olmadığını tüm evrenin yaşayan canlılarına sordular. Ve bu oylamanın sonucunda Ben Tennyson suçlu çıktı. Ama son bir koz olarak Ben Tennyson'ın avukatı dört kollu savaşla mahkemenin sonucunun belirlenmesini söyledi. Yani bir Alien X ile Ben Tennyson kapışacaktı. Ve bu kapışmanın sonucunda kim kazanırsa mahkemeyi de o kazanacaktı. Bunun ardından Ben Tennyson dört kola dönüştü ve Alien X'le dövüşmeye başladı. Ama tabi direkt dayak yemeye başladı çünkü Alien X'e karşı dört kolun hiçbir şansı yoktu. Hatta Alien X'e karşı evrendeki hiçbir canlının bir şansı yoktu. Bir Alien X'e karşı gelebilecek tek kişi başka bir Alien X'tir büyük ihtimalle. Bu sebepten sonrasında Alien X'e dönüştü. Ama Alien X'in güçlerini kullanabilmesi için Serena ve Belakos'u ikna etmesi gerekiyordu. Bu sebepten belli bir süre öyle donuk bir halde diğer Alien X'ten dayak yemeye devam etti. Ama sonrasında izni koparmayı başardı ve diğer Alien X'le destansı bir savaş yaşadılar. Ardından bu savaşın sonunda Ben Tennyson diğer Alien X'i bir güzel patakladı ve kazanan o oldu. Mahkemenin kazanı da Ben Tennyson oldu. Kaybedenleri ise Serena ve Belakos oldu. Çünkü herkes Ben 10'in aslında Alien X üstünde bir yetkisi olmadığını gördü. Asıl yetkinin Serena ve Belakos'ta olduğunu düşündüler. Bu sebepten suçlu olarak onları gördüler ve adam başı 5 tartanit midir nedir öyle bir cezaya çarptırdılar. Yani adam başı 5 lira gibi bir şey diyebiliriz. Yani tüm bu tantana adam başı 5 tantanit içinmişti. Ben Tennyson'ın diyarı harbiden bazen saçmalıklar diyarına açılan bir pencere gibi. Bir diğer bölümde tekrardan Kevin karşımıza çıkıyor. Kevin bildiğiniz üzere geçtiğimiz bölümlerde Router'lardan kaçıyordu. Bu bölümde de Router'ların uzaylı DNA'sıyla melez insanlar yarattığı tüm diğer insanları bir araya toplayıp onların gerçek anılarını onlara veriyordu. Ve bu şekilde kendi takımını kuruyordu. Herkese normal gerçek anılarını geri verdikten sonra bu işe bir dur demek için tek başına Null boyuta gitti. Router'larla savaşmak için. Sonradan bu çocukların konuşmasından anlıyoruz ki Router'ların insan ve uzaylı melezlerini yaratmasının asıl sebebi evrene yaklaşan fırtınaydı. Yani evrene yaklaşan bir süper gücün geldiğine inanıyorlardı ve bunu yok etmek için de böyle kendilerini güçlendiriyorlardı. Sonradan Kevin Router'ların karşısına çıkıyor ve aralarında bir konuşma oluyor. Bu konuşmada da anlıyoruz ki meğerse evrene yaklaşan o fırtına Ben Tennyson'mış. Yani Router'lar Ben Tennyson'ı evreni yok edecek bir süper güç olduğunu düşünüyorlardı ve ondan fazlaca korktukları için bence ya da işte onun kötü olduğunu düşündükleri için Ben Tennyson'a karşı böyle bir takım oluşturuyorlardı. Aslında biraz haklı gibiler.
Çünkü ciddi anlamda Ben Tennyson harbiden de gücünü tam kapasiteli olarak kullanabilirse evreni bile baştan aşağı kolay bir şekilde yok edebilir. Sonuçta evreni tekrardan yaratmışlığı var. Neden yok edemez? Yani en azından bir gün kötü bir eleman olursa bunu yapabilir. Ama o gün bugün değil tabi. Neyse, sonrasında mekana Ben Tennyson da giriş yapıyor. Hemen ardından Gwen, Rook falan da geliyor ve Router'lar bizimkilere saldırıyor. Ama Router'ların başındaki eleman diğer o tesisatçı çocuklarına da hafızalarını geri veriyor ve onları kendi tarafına çekiyor. Bunun ardından da hepsi Ben Tennyson'a saldırmaya başlıyor. Bunun ardından Ben Tennyson uzaylı X'e dönüşüyor ve hepsini mahvediyor. Resmen içinden geçiyor hepsini. Ardından bu olaylar gerçekleşirken Cervantes, yani Router'ların başı olan o eleman Kevin'in aklına giriyor ve onu da kendi safına geçiriyor. Bunun ardından Kevin de Ben Tennyson'a saldırıyor. Bunu gören Ben Tennyson da fazlaca üzülerek ve sinirlenerek olay mahallinden kaçıyor Gwen ve diğerleriyle birlikte. Diğer bölümde bu demin anlattığım bölümün ikinci partı. Bu bölümde Kevin ve Router'lar Ben Tennyson'ı ve diğerlerini aramaya başladılar hiçlik boyutunda. Çünkü bizimkiler hala hiçlik boyutundaydı, çıkamamışlardı. Ama onlar bu arayış içindeyken bizimkiler de farklı planlar yapıyorlardı. Hiçlik boyutunda mahsur olan canavar bebekleri bu elemanların mekanına saldılar. Ve tabi bu yaratıklar da mekanı dağıtmaya başladı. Bizim takım da tabi olay mahalline giriş yaptı bu sırada. Ve bir kapışma gerçekleşti. Ben Tennyson Kevin'i ikna etmeye çalıştı tekrardan iyi biri olması için. Ama Kevin onu dinlemedi ve Omnitrix'in gücünü emdi. Ardından tekrar bir canavar oldu ve fazlaca da güçlü bir canavar oldu. Ardından Ben Tennyson'ı yakalayıp liderlerine götürdüler. Ve Ben Tennyson'ı onu yok edecekleri bir kapsülün içine koymaya kalkıştılar. Ama tam bu sırada Kevin Serventer'i yakaladı ve onun kafasına bir kafa attı. Ve Serventer'in kafasındaki bir alet parçalandı. Bunun ardından tüm elemanlar ve Kevin Serventer'in kontrolünden çıktı. Meğerse Serventer herkesin zihninin içinde olduğu için millet bu kadar kötü davranıyormuş. Ve Kevin de aslında kötü biri olmamıştı. Sadece Serventer'i savunmasız yakalayacağı o ana kadar rol yapıyormuştu. Ve en nihayetinde de yaptığı plan çalıştı ve herkesi özgür bıraktı. Bunun ardından Kevin tekrardan bir insana dönüştü. Sonraki sahnelerde de mekana tesisatçılar geldi. Ve üst mertebede olan bir tesisatçı daha geldi. Ve Router'ların ellerindeki o yetkiyi aldı. Bunun ardından da hiçlik boyutuna onları hapsettiler çıkamayacakları şekilde. Bu şekilde de bu bölüm sonlandı ve güzel bir son oldu. Neyse, bu bölümde sonuna geldik. Umarım bu bölümü sevmişsiniz arkadaşlar. Bu bölümle birlikte 6. sezonu da bitirmiş olduk ve kaldı geriye 2 sezon. Hızlı Özet serisinin devamının gelmesini istiyorsanız ve videoları beğeniyorsanız, bunun yanında destekçi de olmak isterseniz sadece 2 saniyenizi ayırıp video like atabilir ve kanala abone değilseniz de abone olabilirsiniz. Bunun yanında yeni içerik fikirleriniz de varsa onları da yorumlara yazmaktan asla çekinmeyin. Eğer yapabileceğim bir video fikriniz varsa fikrinizi kullanırım. Artık lafı daha da fazla uzatmayayım. Bir dahaki içeriklere görüşmek üzere. Hoşçakalın.